Akşam baş başa yemeğe çıkalım dedin ya. Ben çok mutlu oldum.
Dedim çünkü konuşmamız gereken şeyler var Cihan.
Konuşuruz. Bir ömür bizim. Bir ömür konuşuruz.
Doğru. Konuşuruz. Aramızda ufak tefek sorunlar oldu diyelim.
Bak ağzından bal damlıyor. Sen de söylüyorsun ufak tefek problemler. Hatta problem bile denmeyecek şeyler.
Cihan, konuşabilir miyim? Artık hayatımızda yeni bir sayfa açmamız gerekiyor bizim.
Açarız bebeğim.
Cihan.
Pardon, sustum. Buyur lütfen.
Oh. Benim artık sana güvenmem lazım. Sana gerçekten güvenmeye çok ihtiyacım var. Çünkü ben...
Afiyet olsun, bölmüyorum değil mi? Ay böldüm.
Murat?
Aşkım sakın inanma.
Neye inanma, ne oluyor?
Evet Arzu Hanım buyurun. Sahne sizin efendim.
Bu kim ya?
O yatağınızdaki kombinezonun sahibiyim ben.
Ne?
İftira.
Bu hayvanla 2 aydır birlikteydim. Evleneceğini öğrendim de ben de şok oldum.
Telefon kayıtları bunu doğruluyor.
Esra, bak yemin ederim tek, tek gecelik bir şeydi. Alkollüydüm. Adını bile hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın tabii. Çünkü genelde bana balım derdin.
Oğlum ne ya?
Esra bir dinle bak bebeğim. Aşkım bak, yeminle söylüyorum. Çok alkollüydüm, çok sarhoştum, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ne alkolü be? 2 ay boyunca başka bir kadınla beraber oluyorsun. Neyin kafası bu? Ne içiyorsun oğlum sen?
Bebeğim, bu herif senin mutlu olmanı istemiyor. Büyük ihtimalle bana kafayı takmış, tamam mı? İftira atıyor bana, yemin ediyorum.
Dokunma.
Esra vallahi bu kadar olaya ben hala bu adamla aynı çatı altında bir ömür geçiririm diyorsan tabii sana kalmış.
Esra bir dinle. Bak gerçekten tek seferlik bir şeydi, çok alkollüydüm, çok sarhoştum. O kadar sarhoştum ki. Sen sanıp yattım. Ay ne?
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.